Kıbrıs, Akdeniz'in incisi, kültürü, doğası ve tarihiyle ziyaretçileri büyüleyen bir ada. Zengin bir kültürel mirasa sahip olan bu adada pek çok tarihi ve doğal güzellikler bulunuyor. Bu bölümde sizlere Girne Kalesi, Selimiye Camii, Gazimağusa ve başkent Lefkoşa'yı tanıtacağız.
Akdeniz'in kalbinde tarih boyu tüm devletleri kendine büyüleyen bir adadayız. Kıbrıs'tayız ve şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'dayız. Biz e, gezimizi Adım Adım Türkistan diyerek Lefkoşa'dan başlıyoruz. Daha sonra Girne'ye ve e, başka şehirlerine gideceğiz ve buraların örf adetlerini, aynı zamanda da yemeklerini ve medeniyetini size aktarmış olacağız. Arkamdaysa Osmanlı'nın adaya geldikten sonrasında inşa ettiği büyük bir cami var. Onun tarihiyle yakından tanışalım. bin beş yüz yetmiş üç yılında e, Gönüller Ağası olarak bilinen Haydar Paşa tarafından görmüş olduğunuz bu cami inşa edildi. Aslında bu cami eskiden bir kiliseydi ve Osmanlı adayı fethettikten sonrasında bu kilise tekrardan onarıldı ve bahçesinde de böyle bir çeşme yaptırıldı ve e, halka açık bir camiye çevrildi.
İsmi Lefkoşa, dünyanın ikiye bölünmüş tek başkenti. Burada sınırlı çizgiler sadece dikenli teller veya bariyerlerden oluşmuyor. Doğu Akdeniz'in ortasında duran bu ada sadece coğrafi değil, jeopolitik bir düğüm noktasıdır. Avrupa'ya yakın, Orta Doğu'ya komşu. Bu yüzden tarihte pek çok kez burada yollar kesişmiş, kavgalar yaşanmış, medeniyetler burada adeta üs kurmuş gibi.
Osmanlı döneminden kalma Büyük Han'ın içerisindeyiz. Çok farklı bir yapısı var. Restorasyon yapıldıktan sonrasında burada güzel bir atmosfer de oluştu. Turistlerin çok baş çektiği, uğradığı güzel noktalardan bir tanesi. Sizlerle beraber oraya gezeceğiz ve buranın tarihi hakkında konuşmaya başlayacağız.
İki katlı taş yapısı, ortasında yer alan küçük cami ve şadırvanıyla Osmanlı şehir mimarisinin en zarif örneklerinden biri. Yüzyıllar boyunca tüccarların, seyyahların, sanatçıların yolu bu avluda kesişti. Bugün ise geleneksel el sanatları dükkanları, küçük atölyeler ve kahve kokusuyla dolu kafeler ziyaretçilere hem tarihiyle hem de Kıbrıs'ın misafirperver ruhuyla kucak açıyor. bin beş yüz yetmiş ikide inşa edilen bu anıtsal yapı yüzyıllardır yalnızca tüccarların değil, kültürlerin ve medeniyetlerin de buluştuğu nokta oldu.
Lefkoşa'nın en güzel tarihi mekanlarından birini gezdik ve Büyük Han'ın içerisinde bizi burada karşılayacak buranın en ünlü influencerlarından biriyle görüşeceğiz. Burada e, siz onu e, Urban diye tanıyorsunuz. Gerçek ismi e, İbrahim Bey ve yanımda şu anda. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz memlekete.
Teşekkür ederim. Bayağı bir sıcak varmış.
Ya bugün ekstra sıcak var. Yani normalin çok daha üstünde zaten söylediler. İşte burada sıcak olduğunda şey sarı alarm denen bir şey oluyor. Yani mecbur olmadıkça dışarı çıkmayın. Biz de çıktık.
Ama biz çıktık, biz çıktık.
<laughs> Biz de çıktık yani.
Yap, yapacak bir şey yok.
Evet.
Hanı gezdim. Çok güzel bir, evet çok güzel yapısı var.
Nasıl? Beğendiniz mi abi?
Başka ne yapacağız? Artık top sizde, siz gezdireceksiniz.
Abi ben sizi gezdireceğim.
Tamam.
Han'ı söyledim size. Han on altıncı yüzyılda yapıldı. Burasını Osmanlı, evet, evet Osmanlı kervan kervan olarak kullanıldı burası.
Evet, bin beş yüz yetmiş iki.
Kervansaray. Burada ticaret micaret yapılırdı ki hala daha yapısını bozmadan, tabii biraz restorasyon yaptılar. Ticaret yapılıyor burada aynı şekilde. Hiç o şeyi bozmadılar.
Evet.
Buranın tıpatıp aynısıydı. Lefkoşa'nın başlangıçta en önemli yerlerinden biri. Buradan zaten Lefkoşa sıcağında çok fazla sıcak olduğu için ben sizi daha fazla böyle kıyılara mıyılara gezdireceğim.
Tamam.
Deniz kenarlarına <laughs> gezdireceğim.
Tamam.
İlk, ilk başta burası iyi. Biraz gezelim buraları.
Büyük Han'dan çıktıktan sonra Lefkoşa sokaklarını dolaşarak Selimiye Camii'ne geliyoruz.
Katedraldi bu. bin iki yüz yıllarda işte Lüzinyanlar tarafından yapıldı. Sonra Osmanlı işte bin beş yüz yılların sonunda e, burası camiye çevrildi. İkinci Selim, İkinci Selim'e hürmet açısından.
Kim çevirdi burayı peki camiye?
Burayı Lala Mustafa e, Paşa Kıbrıs'ı almaya geldiğinde, işte bu Osmanlı Kıbrıs'ı almaya geldiğinde işte fetih tamamlandı.
Evet.
Sonra baktılar düzeni bozmadan, daha çok böyle yani bu gotik mimarisini de bozmadan tamam dedi, biz bunu cami yapalım.
Tamam.
İsmini de İkinci Selim Cami koyalım.
Selimiye Camii hem İslam'ın hem de Orta Çağ Avrupa'sının mimarisini bir araya getiriyor. Görkemli görüntüsüyle dikkat çeken yapı bin üç yüzlü yıllarda adaya gelen Latinler tarafından inşa ettirilmiş.
Yaklaşık olarak yapımı yüz yıl sürmüş bu yer açıldığında sayılı katedrallerden biri olmuş.
Bir tarafında Türkiye bayrağı, bir tarafında da Kuzey Kıbrıs'ın.
Evet, bir minarede Türkiye bayrağı, bir minarede K K T C bayrağı dalgalanıyor. O da bir, bir gövde gösterisi. <laughs> Öyle.
Maşallah.
Evet, evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı, Kıbrıslı Türk'ü Derviş Bey'i gördük. Derviş Bey buranın tarihi hakkında ilginç bilgilere sahip bir insan. Biraz da bize bahsedecek.
Evet, merhaba.
Buranın tarihi hakkında biraz bilgi istiyoruz sizden. bin iki yüz yıllarında kilise olarak yapıldı. Daha sonra bura ada fethedildikten sonrasında ikinci Selim'in şerefine bura camiye çevrildi. Bir de biraz önce siz buranın eski adının Ayasofya olduğunu söylediniz.
Evet, evet. Evet, doğru. Aynen. Orijinal adı Ayasofya, fethi edildikten sonra Selimiye ismini almış. bin iki yüz sekiz yılında yapımına başlanmış bir bina bin üç yüz yirmi altı yılında bitirilmiş. Yani yüz on sekiz yıllık bir süre içerisinde bitirilmiş. Neden böyle?
İnşası.
Evet, günahkarların yardımlarıyla yapıldığı için yüz on sekiz yıl sürmüş. Ve burası sadece kralları vaftiz edilip taç giydirme merasimi olarak kullanılmış bir yerdir. Onun haricinde kullanılmamış.
Hı hı.
Ve e, altı yüz doksan dokuz yıllık bir geçmişi var. bin beş yüz yetmiş yılında fethediliyor. bin beş yüz yetmiş bir yılında ikinci Selim döneminde camiye çevriliyor.
Tamam.
Son beş yıl içerisinde iki bin on dokuz yılında kapatılıyor, restore ediliyor ve üç ay önce gördüğünüz gibi ibadete açılıyor.
O zaman yeni ibadet açıldı.
Müslüman, aynen Müslüman, gayrimüsliman herkese kapımız açık.
Hı.
Herkesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ayasofya Selimiye Camisi'ne, Lefkoşa'ya bekleriz.
İnşallah.
Camiden çıktığımızda çarşıyı dolaşarak Rum tarafında olan geçiş kapısının olduğu yere geliyoruz.
Burası çarşı, burası e, Arasta dediğimiz yer, Arasta e, sokağı.
Evet.
Burada insanlar, böyle Kıbrıslı insanlar, esnaf kendi ürünlerini satıyor, işte export et, import ettiği ürünleri satıyor. Daha çok Türk esnaflar buradan aşağıya doğru böyle gider.
Ve bunun aynı şekilde Güney Kıbrıs'ta da bir aynısı var bunun, böyle benzeri. Tabii daha farklısı, daha farklı ürünler satılır, daha farklı ürünler gösterilir.
Hmm. Peki A V M falan da var mı?
A V M burada, yani A V M tarzı değil burası. Burası daha çok böyle turistlerin gelip Kıbrıs'ta baktığı böyle çarşı gibi bir yer.
Evet.
Nasıl Türkiye'de var. Burada da aynı şekilde çarşı.
O zaman Kıbrıs'ın en büyük esnafları şu anda bu sokakta, doğru mu?
Yani Kıbrıs'ın en eski, yani şu anda en eski e, çarşısı burası.
Yani tekstil üzerine.
İşte Lefkoşa'nın başlangıcı en eski burası ve tarihi yapısı bozulmadan devam ediyor burası.
Lefkoşa.
Bu sol tarafta büyük bir ihtimal orada görüntü alma yasaktır ama bir gene <laughs> deneyelim onu.
Deneyelim tabii.
Rum tarafına, Güney Kıbrıs Rum kesimine geçiş kapısının bir tanesi buradan.
Evet.
Buradan e, turistler, işte Kıbrıs vatandaşları, Gazi vatandaşları buradan işte dövizini, parasını euroya çeviriyor. Yani şu anda burada T L.
Evet.
Euroya çeviriyor. Oradan kapıdan evet, evet kimliğini gösteriyor.
on on beş metre sonra. Evet.
Kimliğini gösterdikten sonra artık başka bir ülkedesin. Güney Kıbrıs Rum kesimindesin. Avrupa Birliği'nde bambaşka bir ülke. Zaten ben onu birazdan size yeşil hattı farkını falan söyleyeceğim.
Tamam.
Ama burada ilginç geçiş kapısı buradadır. Buradan insan, turistler oradan geliyor, buradan alışverişini yapıyor, tekrardan güneye geçiyor. Veya tam tersi.
Tamam, geçelim mi oraya? Bakalım ne kadar gidebileceğiz.
Tabii tabii bir deneyelim bakalım şansımızı. Ne zaman bizi uyaracaklar. <laughs> Büyük bir ihtimal uyaracaklar yani.
Tamam.
Buradan çekilebilir aslında. Buradan sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Tarih boyu büyük devletlere başkentlik yapan Lefkoşa'nın kanlı bir geçmişi de var.
Kıbrıs Rumlar bir e, junta yaptı. Askeri bir darbe yaptı.
Evet.
Askeri darbe hükümeti devirdi. Sonra İngilizleri adadan atma bahanesiyle Yunanlı askerler dedi ki biz Türkleri de adadan atalım. Herkesi adadan atalım. Kıbrıs Yunanistan'a bağlayalım.
Evet.
Böyle olunca işte karışıklıklar çıktı, savaş başladı. Bu yüzden işte yetmiş dört Ecevit'in o zaman müdahalesiyle direkt onayıyla yetmiş dörtte Türk askeri buraya geldi ve barış sağlama amacıyla işte adanın kuzey tarafını aldı.
Siyah bir geçmişi olan Yeşil Hattı görmeye gidiyoruz. Yeşil Hat bin dokuz yüz altmış üçte başlayan olaylarla birlikte General Peter Young adla bilinen bir İngiliz subayının Lefkoşa'da haritaya yeşil bir kalemle çizgi çekmesiyle ortaya çıkıyor. Geçici olması planlanan bu çizgi zamanla bir sınır oluyor. Bugün hala o çizginin iki yanında farklı hayatlar yaşanıyor. Bir sokakta yürürken bir yandan çan sesi, diğer yandansa ezan sesini duymak mümkün.
Türk tarafını, Rum tarafını ve kimsenin olmayan yeşil hatı, yani United Nations askerinin olduğu yeri görebilirsiniz buradan.
Burası tam böyle yeşil hat.
Evet evet, tam buradan yeşil hatın üstündeyiz. Tabii şu anda biz yani yeşil hatın Türk sınırı tarafında olan tarafı, yani daha yeşil hat değil. Bu ortası, burası yeşil hattın tam olarak görebileceğim bir yer. Tam burası.
Evet.
Bu saha zaten Bu sahanın olduğu yer eskiden işte kral, kraliyet döneminde İngiltere kraliçesi burada taş törenleri yapılırdı. Burada böyle büyük şey vardı. Bu yüzden böyle koskocaman burası.
Şimdi o gördüğümüz binalar Rum tarafının kısmına ait, doğru mu?
İlginçtir. Evet, şimdi buradan burası mesela orası Rum tarafı. Güney Kıbrıs Rum kesimi. Güney Kıbrıs Rum kesimi bu taraf.
Evet.
Burada zaten bayraklar Türk Türk tarafı, Kuzey Kıbrıs. Karşı tarafa kadar mesela orası da Türk tarafı. Orada bayrakları görüyorsun.
Evet.
Onun o telin hemen aşağısı Rum tarafı. Yani Güney Kıbrıs Rum kesimi.
Ha.
Yani taşı al at Güney Kıbrıs Rum kesiminde.
Anladım.
Yani çok ilginç bir e, yapı var burada. Bu binalar mesela senelerdir sahipsiz burada e, duruyor. Zaten harabe halinde savaş, savaş zamanında bırakılmış. Aynı şekilde Maraş'ta olduğu gibi yani bırakıp terk edilip evet terk edilip e, kaçılmış binalardır bunlar.
Aynen, kapalı Maraş gibi. Zaten kolay gözle baktığında görebiliyorsun Yunan bayrağını.
Evet, orada Yunan bayrağı hemen orada Kıbrıs bayrağıyla dalgalanıyor.
Hemen burası.
Yunan subaylar sayesinde aramız bozuldu ve öyle bir şeye inandılar yani. Öyle bir gaflete düştüler. Tabii Türk ordusu gelip Kuzey Kıbrıs'ı kurtardı.
Hmm.
yetmiş dört yılında burada ve e, bu şekilde bir yapı oluştu burada.
Evet, ikiye ayrılan başkent Lefkoşa'nın Yeşil Hat adlandırılan bölgesindeyiz ve buradan karşımızdaki binada bin dokuz yüz yetmiş dört yılında çıkan savaş sırasında atılan mermilerin izlerini kolaylıkla görebiliyorum. Rum tarafından atılan mermiler böyle insanların yaşadığı binalara doğru e, izler bırakmış. O devirden bu yana da kalıyor ama şu anda hayat burada devam ediyor. Altında restoranlar falan devam ediyor.
Evet, çok canlı bir mekan burası gece. Burada savaş sırasında çok büyük canlı bir çatışma yaşandı. Türk askeri, Rum askeri mevzilendiler. Birbiriyle çatıştılar. Ama savaş yani ne yazık ki bir mantığı yok, hiçbir şey yok. Düşmanı öldür yani, oydu o zamanki mentalite. Burada çok büyük kayıplar oldu. Buralarda çok sıcak çatışmalar oldu. Çok büyük kayıplar oldu. Bu ve bunların büyük bir bölümü YouTube'da var yani. Şey mesela eski zamanda çekerdi o zaman. Kamera vardı yetmiş dörtte falan. Ve var yani buralarda savaş anında işte helikopterlerin inmesi, Türk askerin adaya indiği zaman, Rum askerinin işte bir mevzilenmesi falan hep onların şeyi var. Onlardan mutlaka izleyiciler bir baksın YouTube'dan.
Yeşil Hatt'ın tarihini dinledikten sonra Girne'ye gitmeyi planlıyoruz ama ondan önce yemeğe davet ediliyorum. Kıbrıs mutfağı tarihi kadar sade ve derindir. Adanın en ünlü yiyeceği ise hellimdir. Birçoğumuz buna hellim peyniri söylese de Kıbrıslılar peynir kelimesini kullanmıyor ve hellimin peynir olmadığını söylüyor. Hatta hellime peynir söylediğimizde kibarca bizi uyarıyorlar.
Karşımda hellim var. Ben artık hellim peynir demek istemiyorum. Dediğimde İbrahim Bey kızıyor.
Şef, evet abi o hellim, sadece hellim.
Bu şeftali kebabı.
Şeftali kebabı aynen. Yani Şef Ali'den ismini almış.
Şeftali.
Şeftali olarak gelmiş.
Ha, Şef Ali'den. Ha, tamam.
Evet, anlatacağım onu.
Peki o ne?
Bu da yeni yöresel olmuş böyle. Tavuk dolma. Başladı böyle, evet, tavuk dolma içinde bir krema var.
Tavuk dolma.
İşte tavuğun göğüs kısmının içinde bir kreması var. Özel bir kreması onun. İçinde peynir var, işte bir sosu var. Çok güzel bir şekilde onu da e, uydurduk buraya.
Neyden başlayalım biz?
Şimdi ben ilk önce gelse şeftaliden şeyden başlarım. E, hellimden ilk önce ben başlarım.
Tamam, hellim peynirden.
Hellimden ilk önce <laughs> başlarım abi. <laughs> Hellimden, tamam.
Tamam. Nasıl yeniyor? Ee, elle mi yoksa çatal bıçak?
Şimdi bu bunu alıp şimdi bu kızarmış hellim. Bunu elinle alıyorsun sıcakken yiyorsun.
Ha, sıcak.
Soğuyunca biraz sertleşiyor. Buyur abi.
Tamam, o zaman sıcakken biz yiyelim bunu.
Domatesle böyle birlikte sandviç gibi.
Çok güzel tadı var. Daha orijinal tadı var.
Hı hı. Şimdi şeftali kebabı e, şeyden yapılmış. İçinde ilk önce içini sana söyleyeyim. Sen yerken dışında ben sana yiyince söyleyeceğim nereden <laughs> yapıldığını.
Tamam.
E, içi köfte, kıyma, soğan, işte tuz, işte maydanoz, böyle birisi harçtan yapılıyor.
İçi
Ha yedim mi? Güzel. Dışı da hayvanın ince bağırsağından yapılıyor.
ben fark ettim zaten. <laughs>
<laughs> İnce bağırsağından yapılıyor ama bu çok böyle yöresel yediğimiz ve gayet lezzetli olan, doyurucu ve hafif.
Ama gerçekten de çok lezzetli.
Evet, çok hafif bir yemek. Çok hafif.
Hafif. Hani dokunmuyor bu sıcakta bir de insana.
Evet, çok hafif.
Tadı da güzel. Kıbrıs'a gel.
Bunu güzel yapan yerler var. Bunu yapması çok zor. Kıvamını tutturması çok zor. Evet, şeftali kebabının. Yani bazı yer tutturamıyor, bazı yer tutturuyor. İnce ustalık ister o. Tavuk dolma. Al buyur deneyelim ondan da. Ortasında kreması var.
Evet, Kıbrıs'a gelirseniz mutlaka bu yemekleri denemenizi isterim.
Mutlaka.
Gerçekten de.
Tavuk dolmanın ortasında kreması var. Böyle o Allah yapıştı.
Çok krema var ama.
Evet, böyle krema ve işte şey.
Ben de biraz.
Tabii tabii bir mutlaka bir denemeniz lazım bundan da. Böyle içinde böyle kremacığı var. İçinde mantar, krema, dışı işte tavuk göğsü böyle çektiğinde uzuyor. İçinde kaşar peyniri ve uzatıyor. Bunu da yapan çoğu yer var ve popüler oldu. Daha çok Kıbrıs'a gelen öğrenciler bunu tercih ediyor. Çok bayılarak bunu yiyor.
Hmm.
Yemeği bitirip Girne'ye yola çıkıyoruz. Kıbrıs'ın en güzel şehirlerinden biri olan Girne, tarihi ve doğal güzellikleriyle ziyaretçileri büyülüyor. Girne'nin en önemli simgelerinden biri ise Girne Kalesi. Denizle tarihin buluştuğu noktadır sanki.
Girne Liman'a geldik ve Girne Kalesi aynı şekilde bu. Ee, gene aynı zamanda çok eski, çok tarihi olan mükemmel bir yer. Ee, Osmanlı'nın gelip işte dediğim gibi Osmanlı donanması buraya. Şimdi bu kale bir defa çok büyük e, savaşlardan geçmiş. Çok büyük böyle savunmalar yapmış bir kale Venediklilerin zamanında. Ondan sonra ne oldu? Osmanlı donanması geldiğinde bunun içindeki şövalyeler bir gün direndi. Yani bir gün direndi dedim, durdu. Sonra geldiler ve anlaşma yaptılar. Dediler ki ya bak tamam kaleyi veriyoruz, bizi de salın falan, kurtuldular. Öyle karşılıklı bir anlaşmayla bu kale verildi Osmanlı'ya. Ve e, zaten burası düştü, Limasol düştü, sonra Lefkoşa düştü, Lefkoşa Kalesi düştü. En son Mağusa alındı. Zaten Mağusa biraz direniş gösterildi orada. üç dört ay direniş gösterildi. Bunu, onu da göstereceğim bundan sonra size. Ee, bu kalenin önemi işte Osmanlı burasını aldıktan sonra burayı savunma kalesi olarak kullandı.
Hmm.
Karşıdan gelen işte ataklara, korsanlara, özellikle korsanlarla büyük bir şey vardı. Savunma kalesi olarak kullanıldı.
Tarihle denizin buluştuğu bir yer.
Evet, Girne'nin Girne'nin mükemmelliği nedir? Mağusa'da böyle bir şey yok. Girne'nin mükemmelliği halkla, işte mesela popülasyonla denizi buluşturttular.
Aynen.
Tarih, deniz, halk bir arada.
Aynen. Baktığımda orada bir cami de görüyorum da aslında.
Evet, evet.
Osmanlı'nın burayı fethettikten sonrasına camilerin yapılmasıyla ilgili bir kültür yanaşması vardı.
Büyük, evet, evet. Zaten hali hazırda cami vardı burada. Ee, işte Kıbrıs'ta cami vardı burada ama daha çok oldu işte Osmanlı geldiğinde ve işte kiliseleri cami yaptılar. Bu tarafta kiliseleri camiye döndürdüler. Ama bu şey demek değil yani. Devamlı onu söylerik ya, bütün kiliseleri, hayır öyle bir şey olmadı. Osmanlı buraya geldiğinde herkes dinini özgürce yaşar zaten.
Ha, yani özgür.
Türk popülasyonunun olduğu yerlere cami yaptı mantıklı bir şekilde.
Yani zorunlu olarak Hristiyanları Müslüman yapacağım falan.
Yo yo yo. Yo asla. Ve ve diğer işte Ortodokslar yaşardı burada.
Evet.
Ortodokslar da döndü dedi ki tamam buyurun dinli herkes yaşasın. Kilise yapacaksınız yapın buyurun.
Yani herkes rahat kendi öz hürü e, düşüncesiyle kendi dinini yaşayabiliyordu.
Yani ona evet evet. Evet, evet yani ona bir engel olunmadı hiçbir zaman. Ee, ve bu e, gerçekten Osmanlı'nın işte hoşgörülü şeyini yansıttı ki beş yüz yıl boyunca bu adayı e, hiç savaşsız, hiç sorunsuz, hiç kalkışmaz şekilde idare etti. beş yüz yıl boyunca. Bu çok önemli bir şeydir.
Gerçekten de muhteşem bir atmosfer var burada.
Girne'den ayrıldıktan sonra o günü Lefkoşa'da dinlenip ertesi gün ortalama bir saatlik mesafede yerleşen ve oldukça kadim bir şehir olan Gazimağus'a gidiyoruz. Gazimağus, Kuzey Kıbrıs'ın en eski ve tarihi zenginliğe sahip bölgelerinden biri. Şayet Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldiyseniz o zaman bu şehri görmeden geri dönmeyin.
Biz şu anda Gazimağusa'nın Sur içindeyiz. Sur içinin de en gözde yapılarından biri görmüş olduğunuz bu Lala Mustafa Paşa Camii. E, camiye dönüşmeden önce bin üç yüzlü senelerde kilise olarak kullanılıyordu. O devrin Lüzinyan kralları ve Kudüs kralları görmüş olduğunuz bu kilisenin, yani şu anda cami olarak kullanılıyor ama geçmişte bir kiliseydi ve o devrin kralları kendi taç giyme merasimlerini bu e, binanın içerisinde düzenliyorlardı. Daha sonra Osmanlı adayı fethetti. bin beş yüz yetmiş bir senesinde bu kiliseyi yeniden onardı ve kenarlarında minareleri ucaltarak burada ezan sesini e, adaya verdi ve ardınca da burayı cami olarak kullandı. E, şu anda da cami olarak kullanımı devam ediyor.
Lala Mustafa Paşa Camisi'ni gezdikten sonra surların olduğu tarafa yöneliyoruz.
Özellikle bu kale Mağusa Orta Çağ'ın en iyi korunan, en iyi e, yani böyle savunma kalelerinden biri.
Evet. Evet, evet. Şimdi bu işte Otello Kalesi orada ve surlarla çevrili Mağusa'nın, işte antik kentin içi surlarla çevrili.
Evet. Evet.
Etrafı üç buçuk kilometre uzunluğunda surlar.
Totalde burası, evet.
Çok iyi korundu. Şehrin kendisi yani en iyi korunan antik şehirlerden biri olarak geçiyor Mağusa. Bu surların önemi işte tarih boyunca savunma olarak kullanıldı. Venedikler tarafından, Lüzinyanlar tarafından ve Osmanlı tarafından. Yani bu surlar bozulmadan karşı işte ataklara, karşı savaşlara savunma olarak kullanıldı.
Osmanlı da galiba üç ay burayı e, kuşattı. Daha sonra fethetti.
Evet evet. Osmanlı burayı Mağusa'ya geldiğinde uzun bir süre boyunca e, kuşattı. İşte bütün kaleleri gitti. Mesela dün Girne'ye gittik ya, hemen orada gidip aldı Girne'yi savaşmadan. Mağusa'da şövalye vardı bir tane.
Biraz zorlandı burada.
Evet, zorlandı, direnildi. Burada büyük bir direniş olundu. üç ay boyunca işte daha da fazla e, boyunca kuşatıldı. Orada Otello Kalesi var. Orası Otello Kalesi.
Orası.
Evet, Otello Kalesi'nin önemi, Otello Kalesi'nin Shakespeare bile Otello Kalesi'nden esinlenerek bir roman yazdı, Otello diye. Buradan esinlendi tamamen. Çok böyle mütevazi, eskiden.
Shakespeare Otellos'unu buradan esinlenerek yazdı.
Aynen öyle.
Wow.
Otellos'unu buradan esinlenerek yazdı.
Hazır Gazimağus'tayken mutlaka Maraş Mahallesi'nde görmeniz lazım. Burası hayatın durduğu hayalet bir şehir adeta.
Gazimağus'ta yer alan Maraş Mahallesi oldukça geniş bir alana yayılmış. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Kıbrıs'ın en önemli turistik merkezlerinden biri olan bu bölge, sonrasında adada çıkan olaylar ve savaş neticesinde boşaltılmış. Çok hızlı bir şekilde boşaltıldığı için bölgedeki evlerin içinde hala o dönemden kalma eşyalar bulunuyor.
Savaştan sonra terk edilmiş şehir. Bazı e, insanlar da hayalet şehir diyorlar galiba buraya.
Evet evet, Ghost Town, hayalet şehir. Fark ettiğiniz gibi yollar mollar e, çok büyük.
Evet.
Yani bizim işte tarafa nazaran işte Kıbrıs'taki normal yollardan çok daha büyük ve o zamanlarda yapılmasına rağmen hiç böyle şeyini bozmadı. Çok büyük böyle kaldırımlar, altyapı, kanalizasyon sistemi falan inanılmaz ileri görüşle yapılan çok turistik bir yerdi burası. Burada daha çok böyle ticaretçiler, zengin iş adamları, otel sahipleri, Kıbrıs'ın zengin insanları bu bölgede kalıyordu.
Evet.
Ondan sonra savaş çıkınca işte anlattığım gibi burası iki üç günde terk edildi. Her, her, her şey yerli yerine bırakılıp terk edildi ve geriye gelinemedi buraya. Çünkü savaş farklı seyretti ve yerine gelinemedi ve bu şekilde artık görüntüler çıkıyor burada. Bomboş binalar. Eskiden seneler yetmiş dörtten beri kapalıydı. iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında turizme açıldı. Yani turizme böyle insanlar sadece yollara ama.
Evet.
Mesela buradan oraya gitmek yasak. Zaten orada diyor bak bu bina çok bina açıldı. Girmek tehlikeli ve yaklaşmak tehlikelidir. Yani yasak. Yollara açıldı sadece. İnsanlar buraya girip e, bakabiliyor binalara ve geçmişi daha çok burada hissedebiliyor, yaşayabiliyor. Üzüntülü bir olay.
Kapalı Maraş'a geldiğimizde burada Osmanlı döneminden kalma vakıf mallarının olduğunu öğreniyorum. Osmanlı dönemine ait olan bu vakıf mülklerinin üzerinde ise geçtiğimiz yüzyılda farklı inşaatlar yapılmış. Fakat tarihi belgeler arazinin eski Osmanlı toprakları olmasını bize bir kez daha hatırlatıyor. Bu nedenle Kıbrıs yalnız mimarisiyle değil, hukuki ve kültürel açıdan da Osmanlı mirası niteliği taşıyor.
Cumhuriyet zaten e, kurulmaya yakın. Osmanlı Kıbrıs'ı devretti İngilizlere. Sonra ne oldu? İngiliz burada yapılaşma yaptı. Yani aslına baktığında Osmanlı'nın vakıf malıydı burası eskiden. Yani şimdi işte Yunanlılar, aa işte bizim bizimdi buralar falan. Tamam da eskiye baktığımızda tabii yıkıldı Osmanlı Devleti ama vakıf malı olarak da burası. Biraz karışık durumlar da o zamanlarda ne yazık ki buraları.
Evet.
Ama gel gelelim en başta, en en başta bazı yerler burada Osmanlı'nın malıydı zaten. E öyle olunca tabii onların tartışması yaşandı. Şimdi Maraş bizim, hayır işte Maraş Rumların, hayır bizim. Ee, öyle bir çözümsüzlüğe de gitti ne yazık ki buralar. Yani tam tam kesin değil.
Yani yazıyor işte bin dokuz yüz yetmiş birde hayırsever bir vakıf malıdır ve e, şahıs malına dönüştürülemez.
Evet. Aynen öyle.
Kıbrıs'ı gezmek, görmek oldukça keyifli. Bir gün buraya tekrar döneceğim ama şimdilik bu adaya veda etme zamanı.
Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni gezdik. Girne'de olduk. Lefkoşa'nı gezdik. Şu anda da Gazimağus'tayız ve e, bölümümüzü artık sonlandırıyoruz. Buranın örf adetlerini, yemeklerini, tarihini bize İbrahim Bey konuştu. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ederim. Elimden geldiğince doğru bilgilerle size burada yardımcı olmaya çalıştım. Bu sıcakta ama gerçekten zor. Daha gezilecek, görülecek çok yeri var Kuzey Kıbrıs'ın. Bu defa geldiğinizde daha güzel bir şekilde gezelim.
İnşallah bir dahaki sefere başka bir bölümde tekrardan.
Ama lütfen siz böyle daha bir kış ayında gelin. <laughs> Çok sıcak çünkü.
Gerçekten de buranın tarihi o kadar e, güzel ki yani konuşmakla, anlatmakla bitmiyor. Ee, inşallah başka bir sefer tekrardan görüşürüz.
Bekliyorum.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Ben gideyim o zaman. Çok sıcak çünkü hava. Tamam.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Sağ olun.
<laughs>
Evet, e, biz Adım Adım Türkistan diyerek yolculuğumuza devam edeceğiz. Türkistan'ın başka bir şehrinde görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Kuzey Kıbrıs'tan herkese selamünaleyküm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.